İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere denklem kurma problemlerinde problem denklemi nasıl kurulur bunu anlatacağım. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İlk sorumuz şu şekilde: bir sayının 4 eksiğinin 3 katı kendisine eşittir diyor. Bunun denklemini nasıl bulacağız? Bir sayı x. Sayının 4 eksiği 4 çıkarır x eksi 4. Bir sayının 4 eksiğinin 3 katı. Bir sayının 4 eksiğinin 3 katı kendisine eşittir. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Bir sayının 5 fazlası, bir sayının 5 fazlası x artı 5. 5 fazlasının yarısı aynı sayının 3 eksiğine eşittir. Bir sayının 5 fazlasının yarısı aynı sayının 3 eksiğine eşittir. Doğru cevabımız B. Boyu H olan bir mum her saat x santimetre erirse, boyu H olan bir mum her saat x erirse T saatte x eksi T erir. Kalan boyu tüm boyundan eriyeni çıkarmamız gerekiyor. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Boyu A santimetre olan bir bitki her gün P santimetre uzarsa başlangıç boyu A santimetre. Her gün P santimetre uzarsa T haftada bir haftada 7 gün olacağı için 7T ile çarpacağız. P çarpı 7T bu bir haftada uzama süresi. Her gün P santim uzarsa 7 günde P çarpı 7 uzar. Bir haftada uzayacağı P çarpı 7. T haftada için T ile de çarpıyoruz. Başlangıç boyuna göre de eklememiz gerekiyor. Yani A artı 7 çarpı P çarpı T olacak. Yani doğru cevabımız E şıkkı. Bir torbada A tane kırmızı, kırmızıdan A tane, siyahtan B tane top var. Bu torbaya C tane kırmızı, D tane siyah konursa diyor. Torbadaki siyah topların sayısı, B artı D. Tüm topların sayısı A artı B artı C artı D'ye oranı. Yani doğru cevabımız A şıkkı. Bir sayının 2 bölü 3'ü, bir sayının 2 bölü 3'ünün 2 bölü 3'ünün 2 bölü 3'ünün 5 bölü 8'i 30'a eşittir. 2 bölü 3'ünün 5 bölü 8'i 30'a eşittir. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Hangi sayı x? Hangi sayı x? Sayının 2 bölü 5'i 2x bölü 5 ile 1 bölü 4'ü x bölü 4'ü toplamı aynı sayının yarısının 6 fazlasına eşittir. Yarısının 6 fazlasına eşittir. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Bir araç gideceği yolun önce 1 bölü 3'ü. Gideceği yol x. Gideceği yolun 1 bölü 3'ü x bölü 3. Daha sonra 15 kilometre daha gidiyor. Geriye yolun 5 bölü 12'si kalıyor diyor. Tamamına 1 dersen 5 bölü 12'si kaldığına göre gittiği yol 1 çarpı 12 12 eksi 5. 7, 7 kalır. 7 bölü 12'si kalıyor yolun. Yani geriye gittiği yol 7 bölü 12'si gitmiş oluyor. X bölü 3 gidiyor. Artı 15 gittiğinde toplam gittiği yol tüm yolun 7 bölü 12'si oluyor. Bunu bu şekilde yapabileceğimiz gibi şurayı şu şekilde de yapılabilir arkadaşlar. Kalan yola göre hareket edersek doğru cevabımız D şıkkı. Burada problemi daha bakalım. Verilen seçeneklere göre çözmemiz gerekiyor. Verilen seçenekler biraz farklı. Gideceği yol x. Yolun 1 bölü 3'ünü giderse x bölü 3'ünü gider. 15 kilometre daha giderse 15 kilometreyi daha çıkartırsam geriye bu kadar yol kalır. Bu kalan yol tüm yolun 5 bölü 12'si. Kalan yola göre hareket edersek doğru cevabımız C şıkkı. Bir otobüste x tane erkek, y tane kadın vardır. Z tane evli çift binerse erkek sayısı x, kadın sayısı y. Z tane evli çift binerse erkek sayısı Z artar, kadın sayısı Z artar. İnerse demiş, inerse dediği için azalacak eksi. Kalan erkek yolcu sayısı x eksi Z. Kalan yolcu sayısı y eksi Z, Y oranı budur. X eksi Z bölü Y eksi Z. Yani doğru cevap 5. X ton yük alan bir gemi limandan 1 bölü 3'ünü boşaltır. Başlangıçtaki yükünün 2 bölü 5'i kadar yük alıyor. Son durumda geminin yükü nedir? Geminin X ton yükü var.
Limanda yükünün 1 bölü 3'ünü boşaltıyor. 1 bölü 3'ünü boşaltırsa geriye 2 bölü 3'ü kalır. 2 bölü 3'ü kaldı. Başlangıçtaki yükü x'tir. X'in 2 bölü 5'i kadar alırsa 2x bölü 5'ini alacak. Toplam yükü bu kadar olacak arkadaşlar. Evet, yani doğru cevabımız D şıkkı olur. A tane ceviz olan biri elindeki cevizin 2 bölü 7'sini 2 bölü 7'sini yiyor. X tane ceviz var, A tane ceviz varken A'nın 2 bölü 7'sini yiyor. Sonra da kalan, önce burada kalanı bulursak A çarpı 7 7A. 2 çıkarırsak 5A bölü 7. Kalan 5A bölü 7. 5A bölü 7'den 5A bölü 7'nin 1 bölü 4'ünü yiyor. Son durumda kalan ceviz bununla bulabiliriz. Yani doğru cevabımız E şıkkı. Nilay parası ne? Nilay'ın parası ne? Gizem'in parası G. Nilay'ın parası Gizem'in parasının 3 katına eşit. N eşittir 3G. Nilay Gizem'e 50 lira verirse Nilay'ın parası 50 lira azalır. Gizem'in parası 50 lira artar. Nilay'ın parası Gizem'in parasının, Nilay'ın parası N eksi 50. Gizem'in parası 3G artı 50. Nilay'ın parası Gizem'in parasının, Nilay'ın parası N eksi 50, Gizem'in parası 3G artı 50. Nilay'ın parasının Gizem'in parasına oranı 5 bölü 3. Buradan bulabiliriz arkadaşlar. Yani şu doğru bununla da bulunabilir. Yani şurası Gizem parası G 7G artı 50. Bunu G artı 50 olarak alabiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı. Buraya kadar problemde denklem nasıl kurulur bunu gördük. Birkaç tane de nasıl çözülür bunu görürsek toplamları 44 olan iki tane sayımız var. Birinci ve ikinci sayı. Bu tür problemlerde iki bilinmeyene gerek yok. Tek bilinmeyene çözebiliriz. Birinci sayımız x, diğer sayımız 44 eksi x. İki sayının farkı x eksi 44 eksi x eşittir 8 diyor. Buradan eksi içeriye dağıtırsam eksi 44 artı x eşittir 8. X ile 2 toplarsam 2x. Eksi 44'ü karşıya atarsam 52. 2'ye böldüğüm zaman x 26 olarak buluruz arkadaşlar.
3 sayıdan birinci, ikinci ve üçüncü sayı var. Birinci sayı ikincinin 3 katı. Üçüncünün yarısı. Birinci sayı 3x olduğuna göre, üçüncü sayı da yarısı olduğuna göre birinci sayı, üçüncü sayının da 6x olması gerekir. Bu üç sayının toplamı 10x yapıyor. Toplamı 60. 10'a böldüğüm zaman x 6. Birinci sayı 6 kere 3 18 olarak bulunur. Farkları 18 olan iki sayıda birinci ve ikinci sayı. Biri x, diğeri x artı 18. 18 fark olduğuna göre küçük sayı x, büyük sayı x artı 18 birbirine oranı 2 bölü 5. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 2x artı 36 eşittir 5x'ten. Buradan 3x eşittir 36'dan x'i 12 olarak buluruz arkadaşlar. Küçük olan sayı 12, büyük olan sayı 30. Oranları 4 bölü 7 olan diyor. Birinci ve ikinci sayı. Oranları 4 bölü 7 olduğuna göre birinci sayımız 4x, ikinci sayımız 7x. Küçüğü 4x, küçüğünün 2 eksiğinin 3 katı, büyüğünün 7x'in 19 fazlasına eşit. 3 içeriye dağıttığından 3 kere 4, 12x eksi 6 eşittir 7x artı 19'dan 7x'i karşı tarafa atarsam 5x, eksi 6'yı karşıya atarsam 25, 5'e böldüğüm zaman x'i 5 olarak buluruz. Küçük sayı 5 kere 4 20, büyük sayı 35. Aradaki fark 15. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devam etmesini kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.